100.
İnanamıyorum. Stan amca başardın.
Merhaba. Evlat, adın ne?
Stan amca?
<laughs> Kime dedin?
Yapma. Benim. Benim Stan amca. Stan amca benim.
Bill'i yenebilmek için onun zihnini sildik. Her şeyi. Stan şu an bu halde ama başardı. Dünyayı kurtardı. Beni kurtardı. Sen kahramanımızsın.
Hey, burası ne kadar güzel bir yer.
Burası senin Stan amca.
Hatırlamadın mı? Yani hiç mi?
Hayır, ama bu rahatlık tanıdık geldi. Neden yüzünüz asık? Sanki cenazede gibisiniz. Şu köşede ağlayan koca çocuk kim?
Dünyayı kurtarmak pahalıya patladı. Stan amca artık bambaşka biri.
Hafızasını geri getirmek için yapabileceğimiz bir şey olmalı.
Maalesef üzgünüm. Stan gitti.
Stan amcanın orada bir yerde olduğunu biliyorum. Buralarda onu geri getirebilecek bir şeyler olmalı. Buldum. Umarım işe yarar. Bu esrarengiz kasabaya geldiğimiz ilk gün. Ve bu da o günkü duygularımı anlattığım makarna resmi.
Burada balığa çıkmıştık. Yaz tatilini birlikte geçirmiştik. Hiçbir şey hatırlamıyor musun?
Çok üzgünüm. Bu nedir bilmiyorum. Sizi tanımıyorum. Aa, yapma paytak, bir şey hatırlamaya çalışıyorum.
Ah, ne dedin sen?
Paytağı üstümden alın dedim.
İşe yarıyor. Devam et.
Benim sayfama gel. İşçi patron ilişkimizi hatırlaması gerek.
Hey, hafızamı kaybettim diye maaşına zam almaya çalışma.
Oluyor işte, devam.
Tamam. İkinci gün Stan amca tuhaf kokuyor ama bir bağ kurmaya başladık. 80'lerde iş adamı olmakla ilgili bir sürü şey anlattı. Biz de anlattıklarını dinliyormuş gibi yaptık. Ayrıca bana herkesin ilgisini çeken bir bordo kancası verdi. Bu arada ben gerçekten de çok hoş komşularla tanıştım. <laughs>
Esrarengiz kasaba. Burada görülecek hiçbir şey yok.
Günaydın Esrarengiz Kasaba.